Bu sabah İzmir'den hepimizi derinden sarsan acı bir haber aldık. Balçova Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik silahlı saldırı sonucunda iki polisimiz şehit oldu, iki emniyet görevlimiz de yaralandı. Menfur saldırıda şehit olan birinci sınıf emniyet müdürümüz, polis baş müfettişi Muhsin Aydemir ile polis memurumuz Hasan Akın'a Cenab-ı Allah'tan rahmet, polis memurlarımız Ömer Amila ile Murat Dağlı'ya acil şifalar diliyorum. Hadisenin faili olan 16 yaşındaki bir şahıs yakalanmıştır. Bağlantıları araştırılmaktadır. Tüm emniyet teşkilatımızın başı sağ olsun diyorum.